E, diller, dil insanın evriminde çok geç bir dönemde, yani yeni ortaya çıkmış bir bilişsel yeti. E, dolayısıyla da e, çalışması şu açıdan zor, çünkü bir evrimsel süreçte bir yeteneğin nasıl orta, bilişsel yeteneklerin nasıl ortaya çıktığını araştırmak şu açıdan zor. Çünkü e, beynin fosilleşmesi gerekiyor. Bir şekilde e, kafatasına ilişkin fosil bulabiliyorsunuz, başka kemiklere ilişkin fosil bulabiliyorsunuz. Ama özellikle beyinde yumuşak dokularda yerleşiyor dil. Ama bu yumuşak dokularda tabii ki fosilleşemiyor. Fosilleşemediği için de örneğin Neandertal beyninde dil var mıydı? Ee, ya da dilin evrimini nereye kadar çekebiliriz? Şu an yüz bin sene ile yetmiş beş bin sene arasında diyoruz. Ondan önce karmaşık bir dil kesinlikle yok. Bu bilini, bu bunu varsayıyoruz. Bütün bunların, bunlar konusunda daha net bir şeyler söylemek için tabii ki fosillere ihtiyacımız var. Ama şu an bilinen en fazla yüz bin senelik bir olgunun, dilin yüz bin senelik bir geçmişe sahip olduğu. E bu da evrimsel süreçte çok kısa bir zamana tabii ki tekabül ediyor, karşılık geliyor. Şimdi insan türünde çeşitli değişiklikler, fiziksel değişiklikler aslında dilin ortaya çıkmasında etkili oluyor. E, bunun Bu fiziksel değişikliklerden ilk akla gelen iki ayak üzerinde yürüme, yani dik bir duruşa sahip olmamız ve bu dik yürüyüş, duruşa sahip olmamız aslında şu resimde göreceğiniz şekilde beynin e, boynu kafatasına bağlayan kemikte önemli bir değişikliğe yol açıyor. Çünkü ellerinizin ve ayaklarınızın üstünde yürüyen bir canlıyken dik yürümeye başladığınız zaman boyun, kafatası, çene her şey geriye gidiyor. Ve bu e, büyük delik anlamına gelen foramen magnum ya da foramen magnum deniyor bazı e, yayınlarda. E, bunun yönünün değişmesi, e, deliğin e, boyutu, boyutunun değil de yönünün değişmesi e, sesletimin, ses çıkarmanın mümkün hale gelmesini sağlıyor. E, nasıl sağlıyor? E, zaman içinde sesleri çıkarabilmemiz için örneğin larynx ya da ses kutusu dediğimiz bir organ kullanıyoruz tabii ki. Ve bu organ, şuraya bakalım. Ee, şurada gördüğünüz, şurada gördüğünüz larynx, insanın iki ayak üzerinde durmaya başlamasıyla birlikte kemik, hyoid kemiği denilen kemik aşağı iniyor. Larynx dediğimiz ses kutusu aşağı iniyor ve bu larynx dediğimiz ses kutusunun içinde, Türkçe'de ses telleri diyoruz. Aslında orada tel yok. Ee, ses kasları demek daha doğru. Çünkü böyle katmanlar halinde kaslar var. Bu kaslar sesletim yapabilmemizi, yani ses çıkarabilmemizi sağlıyor ve e, Gırtlağın alçalması, gırtlağın alçalması iki ayak üzerinde, gırtlağın alçalmasını tetikleyen, sağlayan iki ayak üzerinde durabilme. E, sonucunda da insan türü ses üretmeye başlıyor. Burada bir gorille, çok net olmamış slide ama bir gorille insanın gırtlak pozisyonlarını görüyorsunuz ve farkı görüyorsunuz insan türünde gırtlak. E, dilin kültürel bir evrimin ürünü olduğu, insanın iletişmek, yani iletişim içinde olma e, e, olma isteğinin e, ve büyük gruplar içinde yaşama isteğinin yavaş yavaş bir iletişim iletişim temelli bir dili üretmesine izin vermiş olması gerektiğini e, iddia ediyor, savunuyor. Yine İngiltere'den, e, bu İngiltere'den bir araştırmacı Suzanne Blackmore, e, dilin de kültürel evrimin bir sonucu olduğunu, yani insan toplulukların bir arada yaşayarak daha etkili bir şekilde iletişim içine girebilmesi için sese dayalı bir dil yetisine sahip olması gerekir teziyle e, bu çalışmaları ortaya atıyorlar. İkisinin de öğrenci arkadaşlar, iki, iki e, araştırmacının çalışmaları da çok ilginizi çekecektir. Bunun dışında son zamanlarda özellikle dilin biyolojik evrimin bir ürünü olduğunu ortaya atan çeşitli görüşler var. Burada da iki tür, iki kamplaşma var. Dilin bir adaptasyon sonucu ortaya çıktığını, yani daha pek çok bilişsel yeti gibi bir adaptasyon sonucu ortaya çıkmış olabileceğini iddia eden bir görüş var. Bu belki duymuşsunuzdur. Steven Pinker, Harvard Üniversitesi Psikoloji bölümündeki hocalar, hocalardan biri ve yine evrim üzerine Daniel Dennett ve Dawkins'in çalışmaları bu konuda bunu destekleyen türde tezler sunmakta. Bir mutasyon sonucu ortaya çıktığını iddia eden de ünlü dil bilim profesörü, M I T'de dil bilim profesörü olan Noam Chomsky ve arkadaşlarıyla birlikte iki bin ikide yazdıkları bir çalışma ve yine bir paleontolog Gould bir mutasyon sonucu dil gibi bir yeteneğin ortaya çıkmış olması gerektiğini iddia ediyorlar. Bir mutasyon sonucunda ortaya çıkması ne demek? Yani tabii ki bir gecede olan bir şey değil. Belki yine on binlerce yıl sonucunda olmuş bir şey ama bir genin değişiklik göstermesi ya da beyinde var olan bölgelerin bir de dil yetisine sahip olması ve bunun sonucunda da e, bunun sonucunda da şu önemli aslında bir görüş. Dil, e, dilin iletişim için değil, içsel düşüncenin temsili için ortaya çıkmış olabileceğini e, savunuyorlar. Şimdi içsel düşünce ne demek? Aslında e, konuşmadan da beynimizde dil var mı? Var, tabii ki var. E, ve bunlar konuşma ve içsel düşünce e, birbirini besleyen şeyler. Sonuç olarak belki temel bir içsel düşünce yavaş yavaş sesletimle birleşerek dil gibi karmaşık bir yapıya izin vermiştir e, deniyor. Şu an e, Hollanda'daki çeşitli üniversitelerde yapılan çalışmalar aslında çok heyecan verici bulgular taşıyor.
Bir dili konuşsanız da, sesletseniz de, sesletmeseniz de, örneğin size e, bir gün önce ne yaptığınız soruluyor ve bunu düşünmeniz isteniyor. Ve e, magnetik rezonans M R aletinde e, beynin aktivitesine bakılıyor. Siz hiç konuşmuyorsunuz, sadece bir şeyler üzerinde düşünüyorsunuz. Konuştuğunuz zaman kullandığınız beyin bölgelerinin aynısı düşündüğünüz zaman da aktive oluyor. Sonuçta tabii ki bir içsel düşüncenin, içsel düşüncede dil temelli, e, ancak sesletimde kullandığımız dil kadar karmaşık bir yapıya sahip mi değil mi? Henüz bunu bile, bilemiyoruz. Ama e, bu konuda da yapılan e, epey önemli çalışmalar var.